Tercümanlık yapmıştım. İ- iki bin on üç yılına kadar. Şimdi isteğe bağlı prim ödüyoruz. O, o, o. Değil mi kedi ya? Bizimki isteğe bağlı prim ödüyoruz. İki sene sonra o on beş yıl olacak.
İnşallah.
Belki o zaman sigorta primini tam ödersek ondan sonra E Y T oluruz biz de.
İnşallah.
Evet inşallah. Evet aynen. Abim de A- Amerika'da emekli olmaya çalışıyor.
Ba- başka A- a- abin var mı? Kardeş olarak kaç kardeş?
Benden on iki yaş büyük abim var.
Oo.
Aynen.
İki kardeş misiniz?
Evet. Babam da ailenin en, en küçüğüydü. Ben de ailenin en küçüğüyüm. Ama a, a- babamın daha çok a- a- kardeşleri vardı. Onlar Amerika'da.
Güzel.
Ama öl, birkaç tanesi en küçüğü olduğu için öldü. Onlar da öldü.
Allah rahmet eylesin.
Aynen tabii. Bravo kuşlar. Bravo, bravo kediler. Oh.
Ne yapıyorsun Gökhan? Kedileri iyi mi gezdiriyorsun?
Tabii aynen besliyorum. Bu kedi beslenmesi lazım.
Biraz ablan kendi banlama.
Bunun yavruları da var abi.
Al kız.
Bu dişi mi bu?
Dişi.
Hadi ya.
Ee,
Ha iyi o zaman denk gelmiş. Bravo.
Bir dakika dur, bir dakika dur.
Oo.
Dök bakayım, dök bir.
Ay Allah.
Biraz dök.
bayıldı hayvan böyle şeye.
Ya bayılır tabii. Aynen. Çünkü kuru mamayı herkes veriyor.
Aynen aynen.
O da zor oluyor.
Aynen.
Ben değişik olsun diye yaş mama veriyor.
Ya et, etli, etli yemek.
Tabii.
Bizim bir tane canımız çekti la. Yarım ekmek yiyek.
<laughs> Ay, tabii buna sıyır e- e- ekmek doğra ye.
He.
Tabii.
Avrupa'da yiyorlar.
Değil mi? O, o da var.
Vallahi, vallahi yiyorlar.
Tabii protein tozu gibi.
Avrupa'da bunları böyle yiyorlar kaşıkla.
Tabii.
Yedi mi?
Kediye kö yiyor yiyor.
Yiyor yiyor bak. Yemez olur mu?
Kediye köpeğe domuz eti yedirmezler.
Aa.
Niye?
Vallahi bilmiyorum. Kediye köpeğe domuz eti yedirmiyorlar.
Vay be. on numara beş yıldız gibi. Bak daha var. Daha yersin, ben de kahve içiyorum. on numara beş yıldız.